Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım arkadaşlar. Online maçlara devam edeceğiz. Bakalım rakibimiz bu sefer kim gelecek? En son videodan sonra tablette de 3 maç yaptım arkadaşlar. Bir galibiyet ki o galibiyet 5-0'lık bir galibiyetti ve 2 yıldız süperstar bir rakibe karşıydı. Ben de şaşırdım. Ya çok kasmamış ya bondu az, bilemedim artık. Biri beraberlik, 1-1 kaldım ki Genzo'sunun kulüpten arkadaş paylaşmış resmi. Genzo'sunun keçi 40K'ydı arkadaşlar. Tabi ceza sahası dışından. Bir diğerinde de yenildim. Yani tablet telefonda daha iyi oynuyorum. Daha hızlı tepki verebiliyorum. Offside'a daha az düşüyorum. Ayrıca tabii ki video çekerken farklı şeylere de dikkat etmeniz gerekiyor. Yani tamamen oyuna konsantre bir şekilde oynayamıyorsunuz bir. PC'de oynamanız zaten ayrı bir güçlük. Hani telefon, tablette hep söylüyorum bunu, dokunmatik daha iyi oynayabiliyorsunuz. O yüzden ben kabul ediyorum. PC'de doğal olarak tablette, telefonda oynadığım gibi iyi oynayamıyorum. Hızlı oynayamıyorum. Çok hızlı davranamıyorum. Mouse'la hareket ettirdiğim için böyle elinle dokunması gibi yok yani anında. Mouse'u oraya götürüp dokunmak bir refleks işi neticede. Elle dokunmak gibi değil. Bunun yanında tabii hadi video kaydı yaptığınız için onunla ilgili de hani dikkatinizi %100 olarak sadece oyuna veremiyorsunuz. Bir yandan konuşuyorsunuz. Çünkü bazı arkadaşlar işte konuşmadan video atıyorlar. Konuşarak video atmakla konuşmadan video atmak arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Görüntülü olarak video atmakla da görüntüsüz olarak video atmak arasında dağlar kadar fark var. Bunu zaten deneyenler de görmüştür. Veya denemediyseniz de deneyip görebilirsiniz. Çünkü öbür türlü sadece oyuna konsantre oluyorsunuz. Hani sesiniz yok, sadece oyuna konsantresiniz ve telefondan tabletten oynadığınızı düşün, çok daha hızlı karar verebiliyorsunuz. Neyse, bu açıklamayı yapma gereği duydum çünkü hani bazı yorumlarda görüyorum. Haklısınız da ama elimden gelen bu. Ayrıca bazı arkadaşlar diyor işte mavi kulüp suyu al falan, bondun daha fazla olur. Arkadaşlar ben her şeyin farkındayım. 3 yıldır oynuyorum ben bu oyunu. Elimde kulüp tusu mavi var da koymadım mı? Hani bunu yanıt olarak da yazıyorum sizlere de veya işte Non-Japon bir sürü oyuncu var bond veren de ben mi oynatmıyorum? Hayır, öyle değil. Bakın bu kadroda şu an mesela en fazla şu an 21.5 ya, benim en fazla alabileceğim bond şu bakın. Santana'yı çıkarıp bunu koyuyorum, tamam mı? Ve Radunga'yı koyup mecburen Gentile'yi çıkarıyorum. Ne oluyor? 21.5 oluyor, 24 bond. Böyle oynarsam 24 bond. Ama ben Gentile ve Santana ile oynamak istiyorum. Hani bazıları bond'u önemser. Diaz ve işte Radunga'yı oynatır. Radunga'ya da bond gelse belki düşünülebilir. Çünkü o zaman 26 belki bond'u falan göreceğiz. Belki o zaman düşünülebilir ama ben Santana'yı da oynatmak istediğim için ve bazıları diyor abi Santana'nın bond'unu kullanmak için işte bir Japon daha ekle. O zaman da şöyle değişiklik olmayacak arkadaşlar. Şu an ben Misaki'den 3 bond alıyorum. Altın Japon'a düşersem Misaki'den 3 bond alamayacağım. Santana'dan 3 bond alacağım. Yani benim amacım zaten bundan sonraki transferlerde Non-Japon bond veren oyuncuları da çıkartabilmek. Benim burada kurtulmam gereken 5 tane mavi Japon oynatma zorunluluğum var. Bundan kurtulmam lazım. Yani Hyuga Sawada çok fazla işime yaramıyor. 5 non-Japon 20 buff veren bir non-Japon'a dönmem lazım. Bunları da oynatabileceğim. O yüzden hani bana Misaki, Tsubasa ve Genzo olsa Japon olarak yeter. Şu an için, şu anki oyuncu kartlarında söylüyorum. İleride tabii çok güçlü Hyuga gelir vesaire gelir. O zaman yine değişebilir tabii. Şu an için konuşuyorum arkadaşlar. Bir diğer fazla bond verebileceğim takımsa onu da göstermiştim zaten. Bu şekilde Genzo'nun olmadığı işte Espadas falan almıştım ya. Bu kadroda arkadaşlar 24.5 bond elde ediyorum. Şu an ve 15'te intercept var. Şu an benim maksimum elde edebileceğim bond sayısı bu. Yalnız şunu unutmayın. Superstar'dayım. S99 A80 olmanız lazım. Her oyuncuda yaklaşık 2 veya 3 S skill olduğunu düşünürsek 99 toptan her birinde 3 tane olduğunu düşünün. 300. 300 çarpı 11 3300 tane Black Ball'a ihtiyacınız var arkadaşlar. Benim şu an ana takımım kasılı olduğu için 1-2 tane S70 olanlar kaldı. Kasabildiğim için yani böyle tüm takımı komple değiştiremem. O zaman nasıl video çekeceğim? Superstar'dayım arkadaşlar. Superstar'dayım. Superstar'dayım arkadaşlar yani. Şimdi S1'lik mesela göstereyim size. Turam. S1 adam. Ben bunu şimdi yani kasmadan nasıl bu kadroyla oynayayım mesela? Black Ball kalmadı. Bir sürü oyunculara basıyoruz. Bakın Michael'a, Misaki'ye S99 yaptım. Santana'yı yaptım. Naturezza'yı yaptım. Yakın zamanda Soga'yla Igawa'yı yaptım. Yani bunlara hep Black Ball bastım ben arkadaşlar. Yani ondan sonra işte Black Ball kalmıyor. Yani anında takım değişmez. Hele Superstar'daysam kolay kolay değiştiremezsiniz. Birer oyuncu birer oyuncu anca değiştirebilirsiniz. Çünkü Black Ball yağmıyor. Son zamanlarda iyi yağdırdı klab ama şu an yine kıstı musluğu. Yani çok iyi, yani 100 tane birden Black Ball'u nasıl kasacaksınız? Tek bir skill'i S99 yapmak için. 2-3 tane mesela bakın 1, 2, 3, 4 tane S, 5 tane S skill'i var.
Misugi'nin. 5 çarpı 99 495 tane Black Wall demek ya tek bir oyuncuda. Bunları da dikkate alın. Yani ben bu kadroyla mecbur şu an için oynayacağım. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yeniliriz yeneriz önemli değil. Tabii ki yenileceğim. Yani hep yenersem onun da bir anlamı olmaz. Hep yendiğim videoları atarsam onun da anlamı olmaz. Yensem de yenilsem de ben o videoyu koyuyorum. Çünkü defalarca maç yapıp bunu videoya kaydetmek için zamanım yok. Tam zamanlı YouTuber olsam olabilir ama böyle bir zamanım yok arkadaşlar. O yüzden tek maç yapıyorum. Yensem de yenilsem de işten gelince tek maç yapıyorum. Yensem de yenilsem de o maçı koyuyorum arkadaşlar. Artık Platinyum'a mı düşeriz, Superstar'da ilerler miyiz bilmiyorum. Zaman gösterecek. Böyle geniş bir açıklama yaptım. İçimi de dökmüş oldum sizlere. Umarım anlayış gösterirsiniz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bu arada 2000 aboneye geçtik. Tekrar hatırlatıyorum. Siz de yazıyorsunuz zaten yorumlarda. Çok teşekkürler destekleriniz için. Kanal büyüyecekse destekleriniz sayenizde büyüyecek ama sadece Tsubasa'ya olan desteğinizle de büyümez. Onu da söyleyeyim. Yani yüklediğim tüm videolara elinizden geldiğince destek gösterirseniz kanal daha hızlı büyür. İzleyip de abone olmayan arkadaşlar varsa, abone olursa, aileye katılırsa onlara da teşekkür ediyorum şimdiden. Bunlardan bahsettikten sonra şimdi online maçımıza geçelim. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Evet, vaziyet bu. Yani önceden en azından ucuna geliyorduk, geri düşüyorduk. Yeniyorduk, Superstar'a çıkıyorduk, geri düşüyorduk. Şimdi en azından bir yerlerde durabiliyorum yani. Yeniyorum falan arada. Yeniyorum, yeniliyorum. Eskisi kadar çok yenilmesem de arada yenildiğim oluyor tabi. Burada da tabi Misaki ortadaydı değil mi arkadaşlar? Sanırım ortadaydı. Misaki'den falan da vazgeçmek istemiyorum arkadaşlar. Yani o kadar çıkarmışım, en iyi oyunculardan biri. Black Wall kasmışım. Yani 3-5 bond için ki şu an koyabileceğim ve bond arttırabileceğim biri yok. Tek yöntem demin gösterdiğim şekilde Diaz ve Radunga'yı koymak. Radunga'yı koymazsam çünkü yine düşüyor. 2 Brezilyalı oynatmam gerekiyor. Tek şey olursa Iga Soga'nın 4 bondu gidiyor. Yani tek Naturaliza'yı koyarsam. Neyse, çok konuştum. Destekleriniz için hepinize teşekkürler. Yine bekliyorum desteklerinizi, yorumlarınızı. Evet, o 0-1 Genzo kırmızı. Buna da Hidden Bond falan gelmişti değil mi? Tek yıldız Superstar geldi. Kimmiş bakalım. Oyuncu kadrosu nasılmış daha doğrusu.
Evet. O, şu da etkili bayağı ya. Genzo'ya karşı. Yine sinir AoE var. Ben de oynatmak istiyorum %100 otopas kesme var diye ama bir türlü uymuyor takımla.
こんにちは。
Şu an için uymuyor, uyduramıyoruz.
俺は絶対に負けません。
Çalım atacaksın.
よし、やるぞ。
Zaten engellemişsin, pas da atabilirsin. Evet. Haydi bakalım.
このパスは絶対に通してみせる。
Durduramam tabii. You won't pass. You won't stop this pass. Normal intercept'le nasıl durdurayım? Şu emülatörü de yeniden bir yama getirseler de önceden ne güzel arada hiç donma olmuyordu.
俺は 負けん。ここは自分で行く。
Şu an ara ara oluyor maalesef. 80. Da hepsini kasmamış ama Misaki'leri taşıyabilir. Chance Maker'dan yararlanıp
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
yetmiyor. A skill'ler yetmiyor artık. Aynen dediğim gibi yaptı. Misaki'leri taşıdı. Niye auto intercept atmıyorsun? %80. Rakipte olsa atar. Bende olunca %20'lik kısım gerçekleşiyor ve auto intercept atmıyor Gentile. Tebrik ediyorum Gentile sana. Golden diyor. Artistic Dribble. S99'un nimetinden yararlandık orada.
俺と勝負とはいい度胸だ。
Mino.
勝負だ。
Blok yapacağım.
行くぜ、トルネードシュート。
Gel bakalım Tornado Shoot. Keşke ne? Dandy blok değil de şey olsa. Supernova mıydı? O olsa efsane o. Kayması da efsane onun. Evet. Şimdi.
逃がすわけにはいかないんだ。
Alabilir misin? A80'le alamaman lazım. Moment farkı da var. Kayman S70.
Geçip şutu çekelim ya. Şu şuta da otomatik tuş atayım ben ya. Zor geçtik ha. Side Master'dı gerçi herhalde bu. Hemen yakaladı, basar basmaz ya. S90. 29K. Vuracağım ya. Santana'yı kullanamıyoruz. Böyle kullanalım bari. Hadi kayma yap. Arigato.
俺たちで最強のシュートを作るんだ、サンタナ。ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺たちの合体技、フルメタルファントムだ。
Haydi bakalım.
よし来い。
俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Kurtardı. Bu arada arkadaşlar diş tedavim bitti. Çok şükür iyiyim. Sonuçlandırdık.
行くぜ。
Al onu.
行くぜ。
逃がすわけにはいかないんだ。
来るなら来い。行くぞ。
70. S70'i geçebilir mi acaba ya?
勝負はここから、ここからだぞ。
俺は必 ずゴールを守る。
Aslında direkt ver kaç yapsam da olurdu. Görelim bakalım Misaki.
行くぞ。
Ishizaki'yi de geç bir zahmet. Side'da kenarda da değiliz. Side Master'da herhalde bu. Aldı.
奴らの猛攻に 耐え前線につな
S70'de de olsa alıyor abi. Ben buna da çalım atacaktım aslında, yanlış yaptım ya. Çok yanlış yaptım. Üçüncüde ver kaç yapacaktım. Veya üçüncüyü de çalım atabilirdim.
遠慮なく行くぞ。
Misaki'nin pası olsa direkt Natu'ya atabilirdim. Pası yok, ver kaç var. Boundary break yapmak lazım. Ama bunlar zamanla olacak. Elimde boundary break için tam o de kalmadı.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Oo, bomboş kaldı Misaki. Allah'tan Gentile çıktı karşısına ve bu top bizde.
ぐ。後 悔するなよ。
Bu top bizde. Michael neredesin? Yok artık ya, değemedi ya.
よし来い。
Abi değemedi ya. 401 moment 600, yani normalde rahat tutması lazım. Hem A80.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。俺は必ずゴールを守る。
今でも俺は
サッカーが大好きだ。
Sakka da eski da. Neredesin Michael? Michael'a atarsam sıkıntı.
勝負だ。逃がすわけにはいかないんだ。
Eğer geçersen NATO'yla bir şansımız olabilir. Misaki de orada.
ど根性で止めてやる。
Geçemedi. Geçemiyoruz S99'da. Gold attı tamam ama renk üstünlüğü de bende yani.
後悔するなよ。
よし、やるぞ。
Ya istesem şimdi kaysam alırım da Gentile'yi bitiririm. <laughs> Faul yaptı.
何？
Rakibimizi bekliyoruz.
俺は負けん。ここは自分で行く。行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Neredesin Gentile?
後悔するなよ。
勝負だ。
Ve şimdi gittik. Gittik. Yapacağım ama engelleyemeyecek. Golü de yiyebiliriz.
翼くん、めるぞ、美咲君。必殺ハイスピードトルネードスカイアルファ。
Sadece değebildi.
よし来い。
Momentimiz üstüne ama bakalım.
行くぜ。
Bravo Genzo.
俺の魂のプレーを見せてやる。
Oy.
俺が必ずゴールを守る。今でもサッカーが大好きだ。
S80 vurmuş zaten, ona dikkat etmedim. İlk yarı bitiyor. Michael Natureza biraz devreye girmeniz gerekiyor. Santana'yla şut çektik zaten. Misaki'yi de biraz harcadık. Natu, duyuyor musun beni? Natureza. Natucuğum, hadi. Full power dolduralım Natu için. Ortada oyunun olmaz sıkıntı işte ama.
僕がここでチームを支えるんだ。
Rafael aldı, Misaki'yi çıkardı.
勝負だ。
よし来い。
Full power'ı dolduralım.
ここは抜いてやるぞ。突破だ。はっ、行くぞ。
よし来い。
逃がすわけにはいかないんだ。
Bitirmişken tam bitirelim. Full power'ı da tam dolduralım.
ここは抜いてやるぞ。よし、今だ。ここは抜いてやるぞ。よし、今だ。はっ、
行くぜ。
Kime gitti? Natu'ya.
行くぜ。
Anında durduracak ama beni işte.
ここ からだぞ。
行くぞ。
Biliyorum abi, hem de Matsuyama'da durdurdu. Vuracağım ya.
俺は必ずゴールを守る。
Hadi Natu vur. Geç şu Matsuyama'yı. Statları artıyor ama yerden şutlarda. Bravo.
ただゴールを目指す。
Hadi Natu.
反動収束人法。何？
Kale dibinden vurduk ya. Olsun artık.
よし来い。
36K. Ama hep gümüş kritik. Ben de bunu anlamıyorum. Çok fazla gümüş kritik geliyor ya. Gold bile az geliyor. Şeyi geçtim, Rainbow'u. Gold bile az geliyor yani. Gold attı bu arada.
俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Kurtardı. Misaki ile vurmak lazım buna havadan. Al onu Michael. Bir kişi mi vardı ki orada? Bir kişi mi vardı ya?
よし来い。ここは自分で行く。
Şu ilerideki adamını arkama kaçıracak. Deneyecek bence.
行くぞ。
Hadi be Misaki, geçirme diyeceğim.
大空を 自由に羽ば
Yine gold attı ya. Abi gold atıyor ben gümüş. Gold atıyor ben gümüş. Auto intercept'e rağmen. Oh. Şeyi de azalttı. Stamina'yı azaltıp moment daha fazla, daha güçlü vuracak. Yedik muhtemelen. Bir gold daha. Bol keseden gold atıyor arkadaşım.
よし来い。
Bol bol gold atıyor. Bol bol gold atıyor. Emülatörde oynaması yalnız gerçekten yine gümüş kritik ya.
行くぜ。俺の 魂のプレーを見せてやる。
İşkence yani. Yedik. Sonra.
そんな。
くそ、これ以上点はやらねえぞ。絶対に勝つぞ。
Bye, I'll never lose. Asla kaybetmeyeceğim. Zaten 15 dakika kalmış yani ikinci yerine. Bu saatten sonra kaybetme istersen.
切り抜けてみせるぞ。
俺は負けない。
こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。やっぱりサッカーは楽しいな。何？切り抜けてみせるぞ。行くぞ。よし来い。
負けるか。
Bunu geçsem. Oo, bir dakika. Çok yavaş abi, emülatörde ciddi anlamda sıkıntı var ya. Yeniden bir güncelleme gelse de düzelse. Önceki sürümde iyiydi.
こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。やっぱりサッカーは楽しいな。何？よし、このポイントだ。
Kojiro hadi. Auto intercept atıp alacak bak şimdi, almadı Allah. Ya donma donma. Donma lan. Ya attığımız yere bak, görüyor musun arkadaş? Mouse'un azizliği yüzünden ya. Üf ya. Misaki atıp vuracaktım arkadaşlar. Sevmiyorum işte PC'de böyle oynayınca. Gittim Misaki atayım derken kaleciye gitti ya. Hediye ettik yani. Hediye ettik derken beraberliği yakalayabilirdim. Bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar işte PC'de oynamayı. Emülatör donuyor. Adamı ileri yapayım falan diyorum. Yenildik. Yani 1-0. Ya tabletten oynarım, yükselirim geri. Hani kalırım burada da ben burada oynayarak yenmek istiyorum. Burada da sıkıntı yaşıyoruz. Neyse arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım, PC'de <laughs> elimden bu kadar geliyor yani. Ama şu emülatör gerçekten son güncellemeden sonra büyük sıkıntı çıkarmaya başladı. Donmalar falan. Canımı sıkıyor. Umarım ileride düzelir. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.